Piş. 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 Hmm. Sabah oldu galiba. Hemen kalkmam lazım. Hmm. Acaba nereye gitsem? Hemen şuradan bir kahvaltımı yapayım. Kahvaltı, kahvaltı, kahvaltı. Üf, kahvaltı da çikolata, dondurma da yiyelim. Bir şey olmaz. Ama bir tane şimdilik süt yeterli. Daha mantıklı. Tamamdır. Ay, süt de bitti ya, neyse. Zaten zenginim, bir şey olmaz. Zengin olduğum için sıkıntı değil ya. Ne olacak? Yine de arabama bineyim ya. <laughs> Ya şu fakirden de zaten bıktım. Yanımda hep fakirler var ya. Üf. Zaten bu şehrin en zengini benim. Yani normal olarak. Ya buraya kim çalı dikti? Hep bu fakirin işi bunlar. Bir gün ona dersini vermem lazım. Ama şimdi değil. Maalesef ki. Evet. Allah, ben de bu arabayı kullanamayı öğrenemedim. Nereye gitsem ya? Şeye gidelim bir. Öf, na, nereye gitsem ya? Zenginlikten de hiçbir yere gidemiyorum ben. Üf, çok bıktım. Şuradan bir para çıkayım. Abi beyefendi, siz bekliyorsunuz sanırım. Tamam canım benim, sen. Nereye gitti lan bu? Neyse. Nereye gittiyse gitti. Bana ne? Bana ne? Bana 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 ne? Ya ben bunu kim aldı anladım. Tamam, hemen şuradan paramı çekmem lazım. Ah. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Akıllı makine. Akıllısın. Akıllı. Akıllısın. Akıllı. Şurada biraz durup mola vereceğim. Şurada durup biraz mola vermem lazım. Oh, molamı verdim. Biraz uyuklamışım yine ya. Neyse. Hemen gitmem lazım. Acaba nereye gitsem? Hmm, ne? Şurada atış mı yapsam acaba silahla? Yok yok. Ha, şu evime gideyim ya ben. Ya zaten buralarda da çok sıkıldım. Bu nasıl, neresi? Hmm, burada gel, bence bir fakir yaşıyor. Dur. Hemen ona onun evine para bırakayım ki zengin, adam da zengin olsun. Şöyle şunu alayım. Şuraya bırakayım. Adam da zengin olur belki. Tamam, bıraktım. Gideyim şimdi. Oh oh, mis gibi oldu.
Ha, atladım ya. Ama benim yanımdaki fakir ezik. Yani ezik olduğu için de ben onunla zaten kanka değilim. Arkadaş hiç değilim. Kuzen hiç değilim. Akraba da değilim. Ee, hemen evime gideyim ya. Öf. Aa, ben evimin kapısını kilitlemedim galiba. Neyse. Ya bir çekilin be fakir. Ya arabamdan in be. Lan ne yapıyor lan bu? Aa, ben evime bu saatte hayatta gelemem. Gitsin vallahi. Neyse, arabamı yok etme özelliğim var en azından. Binsin bana ne? Arabamı yok etme özelliğim var. Sonra yine zaten çalıştırabilirim arabayı. Hadi görüşürüz. Araba yok ol. Tamam. Bu güzel oldu. Bu mükemmel oldu. Zaten evimde böyle bir sistem var da neyse. Ha, kapı kilitliymiş. Gidip de Eyfel Kulesi'ni satın almam lazım. Ee, efendim ben şimdi Eyfel Kulesi'ni satın almak istiyorum. Kaç liraya verirsin? iki milyon mu? Çok az lan. Neyse ya, ben sana veririm şimdi. Dur. Hesaptan yolluyorum. Tamam, ben, ben yolladım. Sen oradan alırsın. Hadi görüşürüz. Tövbe estağfurullah. Bu da gerizekalı galiba. Neyse. Elfez'de satın aldığımıza göre tam oldu. Bitkilerim iyi misiniz siz? İyiler herhalde. Cevap vermediklerine göre. Şimdi ben bir deney deneyeceğim ve motoru eve sokacağım abi. Motoru evimize sokacağız. Ama ama hmm, en son ben ne düşünüyordum? Motoru eve sokmayı düşünüyordum galiba. Evet. Ha, şu motoru eve acaba bunu mu soksam ya? Ya olmuyor, olamaz. Bir şey bana engel oluyor olmalı. Çok kötü. Kapıyı açıp yine kilitlemem lazım. Yok, kilitlemeyeyim yoksa sokamayacağım. Ya bu ne gıcık bir şey. Neden vermiyorsun motorumu şu anda? Evet, motorumu verdi. Ay, yanımdaki fakir gitmiş. Taşındı herhalde adam. Neyse, taşınsın daha iyi ya. Üf. Onunla uğraşıyorduk bir de. Ana buraya giremiyor. Hadi motor, hadi hadi. Öf motorum ben senin. Öf motor. Bir yere giremedin ya, neyse. Ben de giderim, bana ne.
Buradan çıkamıyor. Bu motoru ben buraya hapsedip gideyim bari. Ay kaç. Yağmur yağıyor. Bana ne yağmur yağıyorsa yağıyor. Güzel. Yağmur işe yarıyor ya. Yağmur işe yarıyor ya bayağı. Ya yine mi ben kapıyı kilitlemedim? Nereye gidiyorum? Bu evde de havuz yok ya. Ben bu mimara söyledim havuz yap dedim de işte. Mimar dinler mi hiç? Dinlemez. Kaykayla gideceğim. Zenginim ama kaykayla giderim. Giderim giderim. Zenginim ama kaykayla giderim. Giderim. Şimdi nerede benim bu scooter? Scooter'ı da şuradan almam lazım. Hı, gel bakalım. Scooter, scooter. Bu, bu da sürülür. Ah, biraz oyun oynamaya gideyim şuradan. Oo, bu oyun en sevdiğim. Pardon, bu en sevdiğim değildi ya. Benimki hangisiydi? Ee, en sevdiğim Roblox ya. Burada Roblox yok. Aa, var var. Dur şu Roblox. Oh mis mis. Bu oyunu oynayacağım ben biraz. Tamam. Ya on beş dakikada zaten şu oyunu oynuyordum. Neyse. Biraz da motoruna binip gideyim. Hmm. Şöyle biraz dön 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 dön. Şimdi düz. Tamam. Bu kadar yeterli. Nerede bu? Nerede? Arabamı? Arabamla gelmedim ki ben. Şurada arkaya ben bisikletimi bırakmıştım. Her yerimde de benim bir araç var ya. Lan bu bisikleti de yanlış aldık. Kız pembe almışız. En azından renk değiştirme şeyi var. Hemen şunu da altın yapalım. Lan bu değil. Bu. Şöyle. Mavi bir bisiklet. Ya fakirmişim gibi gözüktü de bu bisiklet on bin lira, on bin. Ama neyse ya, gece de oldu. Eve gidip uyumam lazım. Bisikleti şuraya bırakayım. Evin kapağını açayım. İçeri gireyim ve uyumaya başlayayım ben. Ay ay. Hadi uyu. Piş. Piş. Yam yam yam.